Selamlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere çizgi romanda yer alan Avenger Prime Loki'nin kim olduğunu anlatacağım. Videoda geçen her şeyin çizgi roman kaynaklı olduğunu belirtmek istiyorum. Avenger Prime Loki ile ilgili teorime yer vermiştim. Kendisinin tüm hikayesini anlatmasam olmazdı. Kevin Feige bir şeyler planlıyordu. God of Stories Loki onun orijinal planı değildi. İnsanları o düşünceye sokmak istedi. Peki neydi Kevin Feige'nin planı? Ve benim bu düşünceye sebebiyet verdiğim şey Loki'nin God of Stories Loki değil de Loki'nin Avenger Prime Loki olmasıydı. O videoya da kartlardan ulaşabilirsiniz. Bu video serisi muhtemelen part part olacak. Arkanıza yaslanın, cips kolanızı alın. Eğer bir şeyler yiyorsanız da yemeye devam edin. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanala abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum yapmayı, anlık bildirim için de bildirimleri açmayı ve aşağıda zaman çubuğundan Loki misali istediğiniz zamana atlayış gerçekleştirebilirsiniz. Hadi daha fazla uzatmadan videoya başlayabiliriz. Olayların başlangıcı Dünya 18.201'de geçiyor. Asgard'da normal bir gün olduğunu ve birisinin her zaman bunu söylediğimden büyük utanç duyuyorum dediğini duyuyoruz. Utanç duyduğum şey ise o günün dünyanın en mutlu günü olduğunu inanmamdı. Thor'un öldüğü gün gökyüzünden Mjolnir'in düştüğünü ve Mjolnir'i tutan yanmış ve parçalanmış bir el olduğunu görüyoruz. Loki'nin de şaşırmış olduğunu yüzünden anlaşılabiliyor. Loki cümlelerine şu şekilde devam ediyor. O günden sonra Odin hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. Ben de onu Allfather Odin sanıyordum. Üvey babam olan Odin'i her ne kadar Frost Giant'lara köle olarak satsam da bir türlü içimdeki o boşluğu dolduramıyordum. Neydi bu içimdeki büyük boşluk? Derken bunun cevabını aramak için diğer paralel evrenlerdeki Loki'ler ile konuşmaya başlamış ve onlara danışmanın mantıklı bir fikir olacağını düşünmüş. Ancak ne kadar denerse denesin Loki'lerin hepsi aynı. Hiçbirine güven olmaz. Her zaman onu öldürmeye çalışan Loki'lerle karşılaşıyormuş. Avenger Prime Loki, Loki'lerin hepsine güven olmadığını anladıktan sonra onlara danışmak yerine onları gizlice başka evrenlerden izlemeye karar veriyor. Ama her gittiği evrende daha fazla utanç verici bir olay ile karşılaşıyor. Bütün evrenlerde diğer Loki'lerin bırakın tanrılar tarafından dayak yemesini, dünyalılardan oluşan bir grup insan tarafından dayak yediğini öğreniyor. Bu bir grup insana da Avengers ya da yeryüzünün yüce kahramanları adının verildiğini öğreniyor. Loki bu gizli izlemelerinden sonra ana amacının ne olduğunu anlıyor. İçindeki bu büyük boşluğun neyin dolduracağını biliyor ve kendi gerçekliğine tekrardan dönüyor. Loki kendi evrenine tekrardan döndükten sonra yeni bir yıldırım tanrısının ortaya çıkmaması için Thor'un Mjolnir'i zincirlerle bağlıyor. Dövülmüş vibranium kalkanı olmaması için Kaptan Amerika'nın olmamasını sağlıyor. Iron Man'in zırhını yapmış bir Tony Stark'ın olmamasını sağlıyor. Wakanda'yı soykırıma uğratıyor. Kree ırkını yok ediyor. Ghost Rider'ları Muspelheim yani Surtur'un olduğu bir cehennemden oluşan kükürt madenlerine gemiyle yolluyor ve bir gün kendisinden intikam alacak herkesi öldürüyor. Ardından Dünyanın koruyucularının olmadığını ancak yeni sorunların ortaya çıkacağını ilerleyen zamanlarda öğrenmiş oluyor. Bu sorun da dünyanın koruyucuları yoksa o zaman bütün diğer kötülükler ile kendi başa çıkması gerektiği. Diğer Loki'leri toplayıp Avenger gibi bir ekip toplayamayacağını anlıyor ve bu kötülüklerin hepsiyle tek tek başa çıkması gerekiyor. Altı sonsuzluk taşı olan Thanos'u, God Butcher'ları, Galactus'u, Celestial'ları, kozmik küpe sahip Red Skull'ı öldürüyor. Hepsiyle kendisi yüzleşiyor. Kendi yaptığı büyüsü o kadar gelişiyor ki bütün gelen herkesi yenmeyi başarıyor. Evrende hiçbir nefes alan canlı bırakmıyor. Kendisinin bunun en mutlu ikinci günü olacağını sanıyor ama öyle olmadığını anlıyor. Kendisi koca bir evrende yapayalnız kalıyor. Avenger Prime Loki ise bu yalnızlığa dayanamıyor ve güneşe doğru uçarak intihar ediyor. Ancak onun intiharı istediği gibi olmuyor. God of Quarry adında bütün ölmüş tanrıların olduğu bir yere geliyor. Diğer tanrılardan ziyade kendisi ölü olarak buraya gelmiyor. Kanlı canlı olarak buraya geliyor. Burası sonsuzluğun sonunda bir yer. Avenger Prime Loki buraya geliş amacının ne olduğunu anlıyor. Ölmüş diğer tanrılar gibi fosil olmak ve hiçbir Loki'nin yapmadığını yapıyor. God Quarry'e dua ediyor ve kendisini diğer tanrılar gibi taşa çevirmesini istiyor. God Quarry'nin yanıtı gecikmiyor ve Loki'ye cevabının hayır olduğunu söylüyor. Ardından Loki üçüncü gözünü açıyor ve buraya Eye of Agamotto'yu yerleştiriyor ve asıl amacını öğrenmiş oluyor. Loki bu yaptığı büyük günahtan öyle erkenden kaçamazmış. Yani ölüm onun için hızlı ve çabuk olacak bir şey. God Quarry de ona günahını telafi ettirmesi için hiç var olmayan Avengers'ı toplamasını ve ona görev olarak veriyor. Loki de bunu kendine vazife biliyor ve bütün Avenger'ları farklı multiverse'dan toplamak için God Quarry'e bir Avengers binası dikiyor. Binayı bitirdikten sonra bütün Avenger'lara kendisinin yaptığı günahı anlatıyor. Bazıları onun ölmesini dilese de bazıları da onun bu Avenger kulesini sonsuza kadar koruyacağına ve ona hizmet edeceğini görmek istiyor. Deadlocks Loki'nin en güvenilir askerleriymiş. Ancak hepsi ortadan kaybolmuş. Loki de onların ruhlarını merhamet etmesi için Tanrı'ya dua ediyormuş. Avenger Prime Loki o kadar uzun süre bu operasyon için gölgelerde hareket etmiş. Ancak şimdi kendisini belirli bir evrenin Avenger'larıyla ilk teması kurmaya çalışırken bulmuş. Ve Thor'dan için umarım kendisi şakadan anlıyordur. Bu şekilde ancak kaçınılmazın önüne geçebiliriz diyor. Ardından felaketler birbiri ardına kesilmiyor. Koca gezegen Ego Avengers Tower'a saldırıyor. Doctor Doom varyantları Avengers Tower'a saldırırken ölüm nidalarıyla Doom'ları gaza getiriyorlar. Loki de bu ismin burada bir gücü yok. Bütün Multiversal büyüsünün gücü adına. Bırak Vatum'un rüzgarları Evren 818, 4559, 93748 ve 199.452'den aksın diyerek Doctor Doom varyantlarını toza çeviriyor ve onlardan sadece iskeletleri kalıyor. Ant-Man de şaşırmış bir şekilde bu adamın kesinlikle Avenger Prime olduğuna kesin kanaat getirdim diyor. Loki de Doom'un ordusu etkisiz hale geldi. Ancak bu sadece bizlere zaman kazandırır.
Derken Frigg araya giriyor ve bir Loki'ye güvenebilmemiz için bundan çok daha fazla zamana ihtiyacımız olacak şeytan diyerek Loki'ye atarlı giderli konuşuyor. Ardından Loki geçmişinde yaşanan olayları tam anlatmaya başlayacağı sırada sırtında bir bıçak beliriyor ve Ant-Man ne oldu derken kadın Moon Knight yaralandı diyor. Atli de sırtından bıçaklayanın hep Loki olduğunu sanırdım diyerek küçük şakalar, komiklikler yapıyor. Loki anlatmaya devam ediyor. 616 evrenine gittim ve Avengers ekibine Genesis noktasının savunmada yardım ettim. Ancak Mephisto sürüsüyle karşılaştık ve Elvis araya girip peki nasıl bundan sonra hayatta kalabildin dedikten sonra Loki de çağlar boyu savaş <clears throat> bu soruyu çağlar boyunca kendime de sordum diyor. Ardından bizler Mephisto'lar ve Avenger Prime Loki arasında geçen büyük savaşı görüyoruz. Mephisto kaçımız ölürse ölsün elbet bir gün dedikten sonra Loki keko keko konuşmanı buradan duyamıyorum Mephisto diyor. Mephisto da yüzündeki maskeyi çıkar da gerçek yüzünü görelim diyor. Olaylar olaylar, laflar üstüne laflar. <laughs> Neyse. Loki dur bir önce açıklamamı yapayım diyor. Sonra Atli yani birkaç Mephisto ile savaşsın ve bu yüzden biz sana güvenelim mi diyor. Kaptan Amerika'da Loki'yi savunarak bizi o buraya topladı. Ordumuzun lideri odur. Elisiv'de durur mu? Yapıştırıyor cevabı. Biz yıllardır büyük babamız Thor'un Loki'nin kurtuluş için can attığını ve yaşadığı kalp kırıklığını gördük. Senin o kurtulmuş Loki olduğunu nereden bilelim diyor. Loki de işin içinde yıldırım olunca ben de hediye getirmenin doğru olacağını öğrendim. Ve öyle de yaptım. Derken Moon Knight da umalım da o verdiğin hediyeler dövüşebilsin. Çünkü birçok Doktor Doom geliyor dedikten sonra Loki havalı bir cümleyle kapanış yapıyor. O zaman uygun giriş yapmama izin verin. Sonsuzluğun Avenger'ları sizleri şimdi getiriyorum. Avenger Prime Loki'nin ilk hikayesine burada nokta koymak istiyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve en son olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, gününüz güzel geçsin.